Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. on beş Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Bağdat, Ankara, K D P ve Haşdi Şabi arasında güvenlik anlaşması imzalandı. Bu anlaşmadan sonra sahaya baktığımızda hem askeri hem siyasi hem ekonomik alanda bir hareketliliğin, bir değişikliğin olduğunu görüyoruz, gözlemliyoruz. Aslında adı üzerinde güvenlik anlaşması. Durum böyle olunca daha çok da yansımaları askeri alana oldu. İlk sonuçlarına baktığımızda anlaşmanın imzalanmasından bugüne kadar sadece Süleymaniye, Güney Kürdistan merkezli Türkiye'nin yaptığı hava saldırılarında, SİHA ile yaptıkları saldırılarda, bombardımanda en az yirmi kişi, yirmi sivil yaşamını yitirdi. Birkaç gün önce de peş peşe iki gün üst üste SİHA ile sivil araçlara yönelik yollardayken, seyir halindeyken yapılan saldırıda en az altı kişi yaşamını yitirdi. Aslında tabii daha önce de Türkiye benzer saldırılar yapıyordu, benzer formatta saldırılar yapıyordu ama tepkilerle karşılaşıyordu. Cılız da olsa tepkilerle karşılaşıyordu. Bağdat itiraz ediyordu. Fakat bu anlaşmayla birlikte bütün bu saldırılara Türkiye bir meşruiyet alanı oluşturmuş, kendine göre bir hukuki zemin oluşturduğunu, uluslararası hukuka göre bir meşruiyet zemini oluşturduğunu iddia ediyor ki bu böyle değil tabii. Yani SİHA ile askeri güçler de olsa bu tür saldırılar yaptığınızda bu açık bir infazdır. Dolayısıyla tabii bu anlaşmaya niye Türkiye ihtiyaç duydu? Irak neden ihtiyaç duydu? K D P niye ihtiyaç duydu? Haşdi Şabi normal koşullarda bu kare içerisinde olmaması gerekirken neden buraya eklemlendi? Ya bütün bunlar tabii geniş bir tartışma gerektirecek e, meselelerdir. Geniş analizler gerektirecek e, meselelerdir. E, birçoğu da yapıldı ve yapılmaya da devam ediliyor. Yani anlaşmanın imzalanmasıyla birlikte ülkeler dahil olmak üzere birçok siyasi çevre, e, sivil toplum örgütleri, akademisyen, gazeteci yazarlarından hem tabii anlaşmaya destek verenler var hem de karşı çıkanlar var. Şimdi karşı çıkanlar ve destekleyenleri kategorize ettiğimizde karşımıza şöyle bir tablo çıkıyor. Bu anlaşmada kimin çıkarı varsa küçük bir azınlık bu anlaşmayı destekliyor. Ama bu anlaşma kime zarar veriyor? Buna baktığımızda da bölgede yaşayan aslında birçok insana, halka e, zarar veriyor. Zarar verdikleri için de karşı çıkıyorlar. Bağdat deyince tabii Bağdat bir Bağdat değil, birden fazla e, Bağdat var. Böyle olunca da karşı çıkanların, yani görece olarak baktığımızda karşı çıkanlar çok daha fazla, ancak sesleri çıkmıyor ya da cılız çıkıyor. Türkiye bundan da cesaret alarak saldırılarını arttırmış durumda. Anlaşmaya karşı çıkan ve anlaşmayla ilgili uyarılarda bulunan önemli aktörlerin başında da P Y D eş başkanı Salih Müslim geliyor. Salih Müslim medya yaptığı açıklamada bu anlaşmayı Adana Mutabakatına, yani geçmişte Türkiye-Suriye arasında imzalanan Adana Mutabakatına benzetti ki Rusya bunu yeniden her iki ülkeye hatırlattı. Bu Adana Mutabakatı üzerinden yürüyebilirsiniz dedi. Biraz da Esad Erdoğan görüşmesini, buluşmasını bunun üzerinden, bu anlaşma üzerinden, bu anlaşmanın güncellenmiş, güncellenecek hali üzerinden bir araya getiriyor ki bu anlaşma da Kürtler karşıtı bir anlaşmaydı. Hatta barış karşıtı bir anlaşmaydı. Dolayısıyla son Ankara'da imzalanan anlaşmayı da bu Adana Mutabakatı'na, Adana Anlaşması'na benzetiyor Salih Müslim. Başka ne diyor? Aslında birkaç maddede özetlemeye çağırdım. Tabii çağrısı da var yani bu anlaşma karşısında. Salih Müslim diyor ki Ankara ile Bağdat arasında yapılan anlaşmayı bin dokuz yüz doksan sekizde Türkiye ile Suriye arasında imzalanan Adana Anlaşması'na veya mutabakatına benzetiyor. Bu tür anlaşmaların haklar üzerinde oynanan bir oyun olduğunu vurguluyor Salih Müslim. İkinci olarak yapılan anlaşmayla Irak'ın egemenliğinin tamamen ihlal edildiğini söylüyor, ekliyor, tespit ediyor Salih Müslim. Sık sık Irak'ın egemenliği Türkiye'nin saldırılarıyla birlikte gündeme geliyor. Hatta Güney Kürdistan'ın egemenliği gündeme geliyor. Bununla ilgili de sürekli Türkiye biz Irak'ın veya Suriye'nin toprak bütünlüğüne saygılıyız, egemenliğine, egemenlik haklarına saygılıyız. Bizim mücadelemiz terörle ilgili tırnak içerisinde. Doğru değil. Yani terör kavramının arkasına Türkiye saklanıyor. Hem Irak'ın hem Suriye'nin resmi devlet olmaları bakımından egemenliğini ihlal ediyor. Hem de toprak bütünlüğüne saldırıyor. Toprağını işgal ediyor. Yani bunun e, açıklaması, gerçeği bu. Salih Müslim devam ediyor. Sadece Irak'ın egemenliğini ortadan kaldırmıyor, ihlal e, etmiyor. Aynı zamanda Başur Kürdistan'ın egemenliğini ortadan kaldırıyor, zayıflatıyor veya köşeye sıkıştırıyor. Yetmiyor. Demografik değişikliklere de yol açıyor. Yani Türkiye sürekli Efrin, Grispi, Serikani örneğinde olduğu gibi e, ne yapıyordu? E, bölgedeki demografik yapı üzerinde oynuyor. Kürtsüzleştiriyor burayı. Ele geçirdiği ve işgal ettiği alanları kendi denetimindeki bu aşırı radikal cihadist gruplarla beraber e, buradan Kürtleri sürüyor. Bunların yerine DAEŞ türevi, El Nusra türevi grupların, yani kendi denetiminde olan grupları veya grupların ailelerini yerleştiriyor. Efrin'de bunu halen yapıyorlar.
Grispi Serikani'de halen yapıyorlar. Elbab, Cerablus'ta bunu yapıyorlar. E, İdlib'de yapıyorlar. Yani sadece Kürtlere yönelik de değil aslında, işte Türkiye ile uyum içerisinde olmayan Arapları da, muhalif Arapları da topraklarından sürüyorlar. Bir diğer amaç da burada tabii ki Kürt-Arap çatışması çıkarmak. Bu demografik değişikliğin bir diğer anlamı da bu. Salih Müslim buradan da yola çıkarak Güney Kürdistan'da da aynısını yapmak istiyor ve uyarıyor. Bu çok tehlikeli bir oyun. Herkese zarar veriyor. Bölgesel e, savaşı daha fazla tetikliyor. Barış ihtimalini ortadan kaldırıyor. Yani Türkiye son Suriye İç Savaşı'nın başlamasıyla birlikte bugüne kadar baktığımızda aslında sürekli hem Suriye'ye hem Irak'a, Güney Kürdistan'a, Rojava'ya istikrarsızlık götürmüş. İstikrarsızlığın unsuru olmuş. Her ne kadar biz istikrarın unsuruyuz deseler de doğru değil. Yani sağa, bak, sahaya bakmak lazım. Bundan da vazgeçmiş değil. Dolayısıyla Ankara Anlaşması'nın böyle bir tehlikeli boyutu yanı olduğunu söylüyor Salih Müslim. Bu konuda uyarılarda bulunuyor. Kürtlerin varoluş mücadelesine dikkat çekiyor Salih Müslim bu açıklamasında. Diyor ki Salih Müslim, Türkiye'nin Kürt karşıtı politikalarının devam ettiğini, amacın Kürtlerin varlığına yönelik bir tehdit olduğunu açıklıyor, hatırlatıyor, tespitinde bulunuyor. Mesele sadece bir bölgeye ya da bir partiye değil, Kürtlerin varoluş mücadelesine yöneliktir bu saldırılar, bu anlaşma. Bütün Kürtlere, hatta bölge halklarına yönelik bir tehdittir. Tehdit içeriyor bu anlaşma. Yani Kürt'e dair, Kürt'ün özgürlüğüne dair, eşit yurttaşlık haklarına dair, diline dair herhangi bir şey yok bu açıklamanın içerisinde. Bu tamamıyla Kürtleri yok etmek üzerine planlanmış, kurgulanmış bir anlaşma. Ve bu anlaşmanın altında K D P'nin de imzası bulunuyor. Tabii Salih Müslim bu anlaşmayı Türkiye açısından yeni Büyük Orta Doğu Projesi ve Misak-ı Milli hayallerine veya projesine dayandırıyor. Türk Devleti'nin yeni Büyük Orta Doğu Projesi çerçevesinde tüm Kürtleri yok etmeyi hedeflediğini söylüyor Salih Müslim. Amacı da Misak-ı Milli sınırlarına ulaşmak. Yani geçmişte olduğu gibi bunun hayalini kuruyor Türkiye. Bu planın bir parçası olarak aslında Ankara Anlaşması imzalandı, karşımıza çıkıyor diyor. Tabii denilebilir ki ya Irak'ın burada çıkarı ne, K D P'nin ne veya işte Haşdi Şabi'nin çıkarı nedir? Bunlar ayrı tartışma konusu ama Salih Müslim'in bu uyarıları son derece önemli, yerinde bir gerçek, bir sonucu değişmiyor. E, nedir o? Yani kimin hangi gücün amacı neyse ne, ama bu anlaşma Kürdü yok etmek üzerine kurulu. Bölgesel istikrarı ortadan kaldırma üzerine kurulu.
Yani bu burası bir gerçek bir e, hakikat. Ve Salih Müslim Kürtlere çağrıda bulunuyor. Salih Müslim diyor ki Kürt halkı ve partilerinin bu planlara karşı duyarlı olup ortak bir tavır almaları gerektiğini söylüyor ve bu çağrıda bulunuyor. Ortak tavır alın, ortak tavır almalıyız. Çünkü bu sadece bir partiye yönelik değil, bir gruba yönelik değil, bir Kürdistan parçasına yönelik değil, bütün Kürtlere yönelik, bütün bölge halklarına yönelik bir e, saldırıdır, bir anlaşmadır. Devam ediyor Salih Müslim, saldırının bütün Kürtlere karşı olduğunu yeniden e, hatırlatıyor ve devamında bu saldırıların boşa çıkartılması e, gerektiği çağrısında e, da bulunuyor. Planların boşa çıkartılabilmesi için Kürt halkının birlik içinde hareket etmesinin önemine dikkat çekiyor. Yani ne yaparsanız yapın son cümleniz bu oluyor. Yani eğer Kürtseniz, Kürtler adına siyaset yapıyorsanız son cümleniz bu oluyor. Haklı çünkü bütün bu son cümle olarak bunu e, kullanmaları. Ne yazık ki, ne yazık ki Birinci Dünya Savaşı'ndan şimdiye kadar, öncesini bir tarafa bırakalım, Kürtler bir olmadığı için Kürtlerin egemenliği altında bulunan devletler başta olmak üzere diğer ilgili devletler Kürtlerin bu zaafını kullanmışlardır. Bölmüşler, parçalamışlar, iç çatışma yaratmışlar, iç ihaneti örgütlemişler ve böylece Kürtleri zayıf düşürüp bugüne kadar egemenliklerini sürdürmüşler. Kürtler de kolektif olarak, ulus olarak hak hukuk sahibi olmamış. Ağır bedellerle elde ettikleri kazanımları da bu anlaşma ve buna benzer anlaşmalarda ortadan kaldırmak istiyorlar. En son e, Güney Kürdistan'da olup bitenler buna gösterebileceğimiz açıklayıcı bir örnek. Devam edelim. Tabii yani bu uyarılar son derece e, önemli. Genel durumla ilgili e, Salih Müslim'in e, açıklamalarını dikkate almak e, lazım. Bölgedeki mevcut gerginliklerin e, yansıması olarak da e, bunu değerlendirebiliriz. Yani çok baskı var bölge üzerinde. Sadece Kürtler üzerinde e, değil. Ve giderek Türkiye e, bunu e, kışkırtıyor. Giderek Türkiye bunu üzerinde baskı oluşturuyor. Yani fay hatları e, kırılgan, e, hareketli. Türkiye'nin baskısıyla çok daha şiddetli bir depremlerin yaşama ihtimali çok tabii ki yüksek. Çok daha bölgesel, çok daha geniş coğrafyaya yayılan bir savaşı arzu ediyor Türkiye. Bunu da saklamıyor aslında. Menfaatini, çıkarını burada görüyor. Özellikle Türkiye ile Irak arasındaki anlaşmanın Kürtlere yönelik etkilerine dair ciddi eleştirilerde tabii birçok çevre bulunuyor. Salih Müslim de bunu hatırlatıyor. Peki bu anlaşma gerçekten bölgeyi, bölgede neyi değiştirecek? Yani hem Salih Müslim'in kendi uyarılar içerisinde aslında bunun cevabı var, hem de farklı kaynaklardan, farklı siyasi çevrelerden konuya ilişkin yapılan açıklama bu soruya yanıt veriyor. Müslim Bağdat'tan Ankara Anlaşması Adana Mutabakatı'na benzetiyor. E, dikkat çekici tabii, yani bu haksız bir e, benzetme değil.
doksan dokuz yılında Adana Anlaşması'yla birlikte Kürtlere yönelik, Kürt Özgürlük Hareketi'ne yönelik sistematik saldırılar başladı. Uluslararası komplo dahil olmak üzere ve sonrasında yaşanan gelişmelerin aslında temelinde de bir bakıma bu var. Halen bu uğursuz anlaşmadan Türkiye medet umuyor. Çünkü sonuçlarını görmüş. Suriye kendi menfaatlerini dikkate alınca anlaşmayı kendisi açısından faydalı görüyor ama işte farklı öncelikleri var. İşgal edilen yerler, Türkiye'nin bu İslami cihatçı gruplara verdiği destek, terörist gruplara verdiği destek, bunun kes, kesilmesini istiyor. Yani benzerlik kuruluyor Ankara ile Adana mutabakatı arasında sonuçları itibariyle gerçekten de çok benzer. Suriye ile geçmişte yaptığı anlaşmanın aynısını bugün Irak'la yapıyor. Aynı hedef, aynı amaç, aynı sonuçlar için bunu yapıyor Türkiye. Şimdi Irak ve özellikle Başur Kürdistan'ın egemenliğinin ihlal edilmesi meselesi de açık ve net. Bu konuda ne Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Birleşmiş Milletler ya da ilgili uluslararası kurumlar net tavır almıyorlar. Yani uluslararası bir e, yasaları, hukuku, e, sözleşmeleri ihlal ediyor Türkiye. İşgal ediyor, ihlal ediyor. Ama ses çıkaran yok. Bu anlaşmayla birlikte e, bir şekilde bir hukuki zeminde oluşturmak istiyor. E, bunun önüne alınmazsa gerçekten bölgesel e, egemenlik, bölgesel e, barış daha fazla Türkiye eliyle tehdit altına alınmış e, olur. Türkiye üzerindeki tehdit e, algısı veya tehdit uyarıları da son derece bana göre yerinde. Kürtlerin bunu dikkate alması gerekiyor. Yani bir gruba yönelik bir saldırı değil sözü verilemesi e, bence doğru. Çünkü tarihsel olarak Kürtler arası siyasi bölünmeler e, dış güçlerin Kürtler üzerindeki daha fazla nüfus kazanmasına e, zemin hazırlamış veya neden olmuştur. Bu birlik çağrısı özellikle yani Salih Müslim tarafından yapılan birlik çağrısı bunu tersine çevirebilir. Yani geçmişten de ders çıkartarak bunu tersine e, çevirebilir. Kürtlerin farklı tabii politik e, örgütleri vardır, siyasi partileri vardır ama sonuçta e, açıklamalarına, e, hedeflerine, amaçlarına baktığımızda herkes Kürtlerin özgürlüğüyle ilgili, Kürtlerin eşit haklarıyla ilgili mücadele ettiğini söylüyor. O zaman en azından bu noktada birleşmeliler. Ortak bir tavır almalılar, ortak bir tutum almalılar. Yani Salih Müslim'in dediğim gibi açıklamaları bana göre önemli. O yüzden sadece tek konuyu bu saatte ele aldım. E, Kürtler için değil e, sadece bu uyarılar bütün bölge e, dev, e, halklar için de önemli. E, bu tehlikeli oyun karşısında e, Kürtlere sorumluluk düştüğü kadar e, Araplara ve bölgede yaşayan diğer halklara da sorumluluklar e, düşüyor. E, çünkü bu doğrudan herkesin hayatını e, etkiliyor. E, eğer bunun önüne geçilmezse bu anlaşmanın çok daha ciddi sorunlarla bölge halkları karşı karşıya e, gelecektir. Bu tür anlaşmalar bölge halkları üzerinde nasıl bir etki e, yaratacağı e, sorusunun aslında e, karşılığı veya cevabı geçmişteki bu formatta yapılan e, anlaşmalara bakarak çıkartabiliriz. Yani öyle görülüyor ki tabii bu e, mesele önümüzdeki günlerde de epeyce bir konuşulacak, e, tartışılacak. E, ama burada bana göre önemli olan e, şudur. E, Türkiye'nin kurduğu bu tuzağı e, veya Türkiye ile menfaatleri örtüşen başka grupların, kişilerin, şahsiyetlerin, Bağdat'ın, K D P'nin, Haşdi Şabi'nin bir bölümünün menfaatleri örtüştüğü için bu imza, anlaşmaya imza atıyorlar. Onlar için kazançlı olabilir ama bütün bölge halkları için kazançlı değil, çok tehlikelidir. O açıdan herkesin bu anlaşmanın hayata geçmemesi için elinden geleni yapması gerekiyor. Bu böyle olursa bu planların tamamı boşa çıkartılabilir. Bu kadar, kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.